Söyleyin. Anasını sikeceğim bu çocuğu.
La ben tanımıyorum oğlum.
Kimin lan?
Sabahtan girmiş Ertuğrul bekliyorum diyor. Sesi Hakan'a benziyor.
Ben bu çocuğu banlayacağım amına koyayım.
Hakan diyorum.
Yesira Yesira.
Banlama lan.
Ananı sikeyim. Bu admin de kaldırılmıyor çocukta. Ananı sikeyim.
<laughs> Yani Ertuğrul'cum yapsaydın deseydin kanka böyle bir şey. Hani ben e, yardımcı olurdum yani.
Yardımcı olur musun?
Adam akı ama senin burada yaptığın hem insanları kandırmak oluyor hem de ayıp oluyor.
Bir dakika bir dakika. Oğlum sen ee, ne?
Canım benim. Ayhan bana F dokuzu attı. Az prim yapayım yazmışsın hatta. <laughs> Prim kasacağım yazmışsın. Orada çok güldüm. Oyundaki konuşma. Ee, prim kasacak olsaydın Hakoç yazacaksın başta prim yapmak için.
Yok artık ananı sikeyim, ne diyorsun lan sen, ne diyorsun?
Veya Yesira Viti'nin Yesira Viti'nin
Hakan bir şey söyleyebilir miyim kardeşim?
annesini gö- Söyle kardeşim. Bak ben küfür etmiyorum. Ben küfürü bıraktım artık.
Tamam.
Eskisi gibi etmiyorum.
Bir dakika. Ee, yani sen geçen gün ben senin bir videonu izledim. Sen orospu çocuğu olduğunu kabul ediyor musun kardeşim?
Hayır ben öyle bir şey kabullenmiyorum. Hani ben senin ettiğin küfüre karşılık vermek istemiyorum.
Vay amına koyayım. Bu adam olmuş lan.
Adam olmak değil bu kardeşim benim. Yani ben senin burada domaltıp anneni de
You were moved.
La çek lan.
direkt girdiğim gibi sen bana orospu çocuğu dedin.
You were moved.
Ben bir şey demedim ama.
La oğlum bak çekmeyin ya.
Oğlum git, git odana kur.
Zevkli geçiyor.
Ben seni döveyim. Ondan sonra ben videonu çekip prim atarım. Gel. Gel gel. Gel odana kur.
Gel kardeşim gel buyur.
Gel.
Adana Yüreğir. Kaydediyor musun? Bak açık adres WhatsApp varsa beş yüz kırk dört beş yüz doksan iki on dokuz on dört yaz bana.
Atsana bakayım sen bana özelden bakayım o numarayı.
Adana Yüreğir Sarıçam Mahallesi iki bin.
Orospu çocuğu. Adana, sen Adana'dan çağırıyorsun. Götün yiyorsa gelsene İstanbul Karavay'a sen. Seni ben bu bir vurayım götünden amına.
Kardeşim kardeşim herkes kendi çiftliğinde öter.
Senin baban ne iş yapıyor lan?
Benim babam astsubay kardeşim.
Aksubay mı? Orospu çocuğu. Aksubay'ın evladı böyle mi olur amına koyayım? Az şerefli namuslu olun lan it.
Ne alaka kardeşim? Ben babamla birlikte yaşamıyorum. Hani her...
Senin babanın da anasını sikeyim, senin ananı sikeyim.
<laughs> Ah be, ah be, ah be Ertuğrul be.
Ertuğ çıldırdı.
Amına kodumun dağda gezenlere seni. Baban amına koyayım para için amına koyayım derken sanki vatana hizmet yapıyor. Orospu çocukları size.
Para için mi? Benim babam yirmi bir yıldır.
Kes amına kodumun vatansızı. Baban da aynıdır amına koyayım senin. Babana bir sor bakayım baba de.
<laughs> Bunlar şey değil mi ya?
Ee,
Bunlar P S üç sövüşçüleri, e, bordo klavyeciler, bordo sövüşçüler. Adres, adres atarlar. Gel moruk, senin ananı sanalda.
o git git o babana, babanın ismi neydi?
Babamın ismi Kemal kardeşim.
O bak de ki Kemal Baba de. Tamam mı? Bak Kemal Baba de.
Kemal be baba ne yamına koyayım ya.
De ki baba de. Bak aynen bu şekilde. Baba de.
Evet kardeşim.
Sana ve e, Aksubay'dan altı milyar da bir ay maaşını yatırmıyorsan Aksubay'la devam edersin bir sorsana bak yenge
Yok, ben babamla kavgalıyım kardeşim, biz konuşmuyoruz. Hani burada
Sen orospu çocuğu olduğu için normaldir o iş.
hayır, ondan dolayı değil canım benim. Ee, bundan bak olayı anlatıyorum.
Senin ırkını sikeyim ben orospu çocuğu.
Bu arada cidden şakayı geçelim, küfürleri geçelim, olayı anlatıyorum. Olay şu şekilde gelişti. Hani gerçekten kavga etmemin sebebi.
Hakan sen misin bu kardeş? Bak sesini hiç tanıdık gelmiyor. Ananı sikerim bak.
Ba- benim kardeşim ben.
Ertuğrul abi bu.
Yalan borcum yok yani, bir dinle olayı anlatayım.
Oğlum bana anlık fotoğraf atsana lan şuraya amına koyayım.
Anlık fotoğrafı nereden atayım?
Bilgisayarın hiç fotoğrafın yok mu aptal herif?
Anlık, anlık, anlık fotoğraf demek şimdi çekilip atmak demek. Geri zekalı herif. Bilgisayardan atılan fotoğraf anlık olmuyor.
Hakan Allah rızası için şu T S'den git gözünü seveyim bak.
Yok, olayı anlatacağım canım. Babamla hani neden kavgalı olduğumu.
Oğlum bu Hakan mı? Yusuf bak yemin ederim ağır söyleyeceğim kardeş sana da bak.
Ba Bana mı söyleyeceksin?
Yusuf abi bu.
Bu adam Hakan mı oğlum?
Bu bu.
Tek küfür etsen Ertuğrul.
Esra.
Yusuf bu adam Hakan mı?
Ben bilmiyorum.
Hala Hakan olduğuma inanmıyor ya.
Ben ben T S'ye yeni geldim.
Sese baksana, görmüyor musun?
Yusuf sen sen misin Yusuf?
Ben bunu
Benim oğlum ya. Ben T S'ye yeni geldim.
Oğlum benim başım dönüyor amına koyayım. Yusuf sen misin bu kardeş?
Benim.
Yaz kardeşim.
Yusuf beni bir arasana telefondan bakayım sen.
Yaz kardeşim.
Ya Ertuğrul bir dakika.
Heh, bak nasıl babamla kavga ettik. Bir dakika lafımı bölmeyin.
Neyse tamam, Hakan konuşsun da.
Bundan üç ay önce. Ben İstanbul'a kaçmıştım yine. Ee, arkadaşlarla falan buluşacaktım. Ben bu İstanbul'a gittiğimde kötü bir iş yaptım. Maalesef Ertuğrul'un bacısını hamile bıraktım ve e, beni evlendirmek zorunda kaldılar.
Allah rızası için bana tansiyon çıktı kardeşim bak. Allah rızası için şu T S'den çıkar mısın?
Hayır bak gerçekten babam beni evlatlıktan reddetti. Sırf bu yüzden. E,
Kimle oynuyorsun lan?
Oğlum sen top değil misin amına kodumun çocuğu?
reşit olmayan birini. Ne alaka, top olsam sen nasıl olacaktın? Orospu çocuğu seni. Bir kez bunu düşün.
Kimle oynuyorsun?
Puh!
Hakan.
Annenin belinde oklava kırayım seni.
Şu çocuğu atın T S'den. Vallahi bak söyleyeceğim şu çocuğa.
Atılmıyor ki. Atamıyoruz. Bak vallahi atamıyorum. Sen, yani bak atabiliyorsan sen at.
Atamazsınız kardeşim ya. Beni kim atacak? Atın ya beni lütfen.
Oğlum sen şimdi sen şimdi attığın videolara şey mi?
Lütfen atın.
Ya orospu çocuğu. Sen olsan ne yazar, ben olmasam ne?
Efendim.
Senin ananı zaten habire sikmişim ben.
Aynen bir de öyle düşün. Ha Hakan'ım.
Sen hayatında oyunda beni bir kere bile kesemen, kesmeyi de bırak amına koyayım. Sen ne diyorsun amına koyayım?
Peki sen neden böyle bir karaktersizlik yaptın? Oyunu geçtim ben. Zaten oyun sikimde değil.
Heh.
Oyunu oynamıyorum ben.
E, ne yapayım oyun oynamıyor sen? Çok da sikimde mi amına koyayım oyun, oyun oynamama?
İşte hala oyundan bir rekabet düşünüyorsunuz abi. Nereye kadar bu? Bilgisayar başında. Ben zamanında hata yapmışım.
E, ne hatası yaptın sen şimdi?
Ee, bunu bir... Benim yaptığım hata anneni götünden sikmekti. Ee, ama o hatayı
Ya Allah'ım yarabbim ya Resulallah. Mübarek Ramazan ayındayız.
Sanki sen yirmi.
Ya
mübarek Ramazan ayındayız diyorsun. Sabahtandır yanımdaki anneme küfür ettin. Babama küfür ettin. Bacıma küfür ettin. Kardeşim çok inançlısın ya.
senin ablanı zaten amına koyayım Yesra Hatun muydu bu? Ama ablasının ismi.
Sanki sen yirmi üçsün.
<laughs> Yesiraliçe canım benim.
Yesreliçe mi?
Yesir Allah.
Hadi ben seni.
Laç. Aynen.
Allah ne lan?
Ablam, ablan Allah'tan yani seninden şerefliymiş amına koyayım.
Ona sövme, ona sövme.
Senin gibi
Yok kanka ona sövme. Seni düşündüğüm için. Çünkü hukukçu olduğu için git özelden söv.
niye ablana sövülmesinin hoşuna mı gidiyorsun sen?
Yok ondan değil. Hayır. Burada sen benim ablama küfür edince benim ablama o ettiğin küfürler olmuyor. Bak bunu zamanında ben de yapardım. Milletin anasına bacısına söverdim. Tamam mı?
Hakan.
Efendim canım benim.
Hakan sen değilsin orospu çocuğu. Diğer Hakan.
Ne oldu?
Hakan sen bunun ismini taşıdığın için sana ağır söyleyeceğim kardeşim.
Ben ne yaptım ya?
<laughs> Bunun ismini niye taşıyorsun sen amına koyayım?
Ya ben ne yaptım amına koyayım?
Babana gitti ki nüfusumu değiştirdi amına koyayım.
Maalesef <laughs> üzüldüğüm şey ne biliyor musunuz? Koskoca Yedi civanın padişahlarından biri olan Osmanlı İmparatorluğu'nun ilk temellerini atan Ertuğrul Gazi gibi yüce bir adamın bu orospu çocuğunun adıyla aynı adı taşıdığı için ben bu ülkeden siktir olup gidiyorum. Ben bunun annesinin amına boşalıyorum. Puh amına kodu bu çocuğu seni.
Ulan ya.
Oğlum sen nasıl bir karaktersiz bir orospu çocuğusun ya. Ya senin ırkını sikeyim ben ya.
<laughs> Irkım Ermeni kanka. Irkımı sikim diyorsun da.
Neyse ateist misin?
Hayır Ermenilere bak işte cahil oldu bilgisayar başında bağımlı bir orospu çocuğu oldu, olduğu buradan belli.
Heh.
Ermeni miyim diye dediğim anda bana ateist misin diye soruyor abi.
Sen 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 bir dakika bir dakika bir dakika dur şimdi ateist değilsin diyorsun ya.
Bu nasıl bir cahillik?
Orospu çocuğu. Hani Mert bir tane orospu çocuğu var Mert B T.
Değilim.
Yani o da orospu çocuğu da sen de orospu çocuğusun. Yani ikiniz yan başına buldunuz.
Yok kardeşim ben orada Allah'a küfür etmiyorum.
Onun siktir lan.
Videoyu iyi dinlersem Allah diyorum ananızı şey yapabilir diyorum. Bu küfür etmek olmuyor.
Hakan bu tez şu an bu tezdeki sensen Allah'ıma kitabıma sana var deli gibi söylerim bak.
Instagram kullanıyor musun?
Kullanıyorum kardeşim.
Hakan Öztürk Y T yazar mısın?
Sana bir şey kadar. Sen Instagram'dan bana mesaj atsana bakayım hadi gel.
İsmini söyler misin?
Yaz. Hadi. Al yazacağım alttan bak.
Yaz canım benim.
Al ekle bir yaz bakayım bana hadi gel.
Neymiş? Ert Sikin Sikin elli beş. Samsunlu musun sen?
Ya gönder sen bakayım diye.
Samsunlu musun?
He kardeşe.
Senin o büyük burnunu sikeyim şimdiden. Orospu çocuğu seni. Ert oğlum çıkmıyor. Böyle bir kullanıcı yok diyor. Ert Ha K S'ymiş amına koyayım. Beynimi sikeyim.
Hadi.
Ert K Sikin elli beş.
Gel bakayım bir, bir şey yap bakayım bana bir.
Ha neymiş? Esenler, Karabayır, Tekirdağ, Çerkezköy, Samsun. Orospu çocuğu kaç tane şehirde yaşıyorsun? Bütün şehirlere senin gibi bir orospu çocuğu ayak basmış.
Bir dakika bir dakika. Sana şimdi at bakayım bir istek bakayım sen bana.
Sağ yazdım. Sağ yazdım.
Oğlum bu orospu çocuğu Hakan'mış lan harbiden.
YouTube. <laughs> Kardeşim benim ya. sıfır iki sıfır bak sıfır iki sıfır dokuz iki bin on dokuz Kalp S. Kardeşim benim I T N hedef P.
User was moved to your channel.
Biz ne bedel ödedik? Ya senin ananı sikeyim Ertuğrul ya. Gerçekten bak ya.
Ben şimdi seni engelliyorum tamam mı kardeşim?
Kardeşim yaz, hem yaz diyorsun hem engelliyorum ve engellemiş, kullanıcı bulunamadı.
Yok ben senin gibi orospularını e, Instagram'a barındırmıyorum ya ondan diyorum istiyorum.
Oo reis şimdi bak tek taklite kapatırım.
Hani.
Bak buradaki herkes benim bu işle uğraştığımı biliyor. Ayrıyeten bu işi yapıyorum ben.
Hadi kapatsana bakayım hadi.
Öncelikle profil fotoğrafını bak, hayır bak milletin senin şu anda Instagram hesabı geri açma taleplerine hiçbir şekilde yanıt vermiyor. O yüzden siyah fotoğraf yapman lazım.
Ee,
Biyografini silmen lazım. Ama ben yine de o kadar orospu çocuğu olmadığım için yani burada sövüştüğüm adama bunu yapmak istemiyorum. Çünkü sen demişsin ya, o F dokuzdaki görüntü hala aklımdan çıkmıyor. Azıcık prim kasacağım Hakan deyip. Aklımdan çıkmıyor be kanka. Aklımdan çıkmıyor be.
ben öyle bir